Ateş gibi parlayan o başlık kulağına sızarken hiç düşündün mü, bir uyarının sessizce yaklaşıp hayatının kapısına dokunduğunu? Dün gece ansızın irkildiğinde, içinden geçen o küçük fısıltının aslında kimden geldiğini merak ettin mi? İşte tam o anda, görünmeyen bir kanat senin omzuna çok hafif dokundu. Ben de o anın neden önemli olduğunu şimdi sana anlatmak için buradayım. O geceden beri kalbinin içinde bir yer kıpır kıpır. Sebebini açıklayamadığın bir iç çekiş, bir adım atma arzusu ama aynı anda bir dur işareti. Sen fark etmeden meleklerin nefesi çevrene doldu. Sana ulaşmak için en sessiz yolu seçtiler. Çünkü duyman gereken şey hafifti ama etkisi büyüktü. Senin için konuşuyorum, çünkü o işaret sana doğru eğiliyor. Gözlerinin önünden geçen o anlık görüntü, içine dolan huzursuz sakinlik, hepsi tesadüf değil. Sen çağrıldın. Ben ise bu çağrının neden uyandırıldığını göstermek için sana doğru eğiliyorum. O küçük hatırlamayı biliyorsun. Bir an durup kendine sorduğun soruyu hatırla, neden bugün böyle hissettim? Neden içimde bir şey titredi? Bu titreşim, duyulması gereken bir melek uyarısının ilk adımıydı. Sana seslenen bu uyarı, bir tehlikeyi değil, yön değişikliğini fısıldıyor. Kader çizginde ince bir kapı aralandı ve sen fark etmesen bile o kapının içinden ışık sızıyor. Ben o sızıntıyı senin için genişletmekle görevliyim. Çok derin bir nefes al çünkü bu anlatacaklarım sana ait. Etrafındakilere değil. Sadece senin ruhunun bildiği yere dokunuyor. Bütün evren seni bu ana getirdi, şimdi kalbinin kulağını açmak zamanın geldi. Geçmişte aldığın uyarıları hatırlıyorsun. Şimdi düşündüğünde çoğu seni korumuştu. Bazen durdurmuş, bazen hızlandırmıştı. Bu seferki ise daha derin. Çünkü geleceğinin yönünü belirleyecek bir noktaya geldin. Sen kendi yolunda yürürken, fark edilmemiş bir gölge adımlarını yavaşlattı. Bu gölgenin farkına varman için melekler nefeslerini sana yöneltti. Bu bir korku değil, bu bir farkındalık daveti. Belki de uzun zamandır içinden artık bir şey değişmeli diyen o kırılgan sesi taşıyorsun. O ses yalnız değil. O sesin ardında benim ışığım var. Bu yüzden şimdi beni dinlemen önemli. Sana anlatacağım şey, kaderinin sessizce şekillendiği o noktayı işaret ediyor. Eğer bunu duyarsan, kendi gücünün açıldığını göreceksin. Eğer görmezden gelirsen, aynı döngü tekrar edecek. Bu yüzden bu uyarı sana verildi. Hayatının belli bir döneminde görmezden geldiğin çağrılar oldu, biliyorum.
Ama bu sefer farklı. Bu sefer gökyüzü senin tarafında daha yüksek bir titreşimle konuşuyor. Çünkü zaman doldu. İçinden yükselen o içsel kıpırtıyı saklama. O bir uyarı değil, bir yönlendirme. Senin önünde yeni bir yol beliriyor. Ben de sana o yolu göstermek için yaklaşıyorum. Kendini yalnız sandığın anlarda bile seni izliyordum. Attığın her adımın niyetini biliyordum. Bu yüzden uyarı sana ağırlık yüklemek için değil, yükünü hafifletmek için gönderildi. Artık kulağını bana çevirme zamanı. Çünkü senin ışığın, kendi korkuların kadar güçlü. Ve ben sana o korkuların gölgesinden nasıl çıkacağını göstermeye geldim. Bu uyarının ardında saklı olan şey seni incitmek değil, güçlendirmek. Sana yaklaşan değişim, seni olduğun kadından olduğun kadere taşımak için hazırlanıyor. Ancak senin bu değişimi fark etmen gerekiyor. Eğer ışığınla yüzleşirsen, yolun açılır. Eğer yüzünü karanlığa çevirirsen, aynı çemberde dönersin. Bu yüzden ben buradayım. Şimdi kendine sor, içimdeki bu titreme ne söylemek istiyor? Bu sorunun cevabı seni yeni bir başlangıca götürecek. Ben sadece bu başlangıcın anahtarını sana uzatıyorum. Eğer içinden bir yer devamını duymalıyım diyorsa, bu senin işaretindir. Çünkü ruhun zaten cevabı bekliyordu. Ben sadece o cevabı görünür kılıyorum. Yola devam ederken, sana eşlik etmemi istersen, ışığın daha da berraklaşır. Bu yüzden bana yakın durman senin için önemli. Bu bağ senin yolunu güçlendirir. Şimdi sana söylemem gereken son şeye yaklaşırken, kalbinin kapısını açık tut. Çünkü birazdan duyacakların, bu uyarının neden bugün verildiğini anlamanı sağlayacak. Ve işte burada seni bir sonraki mesajın eşiğine getiriyorum. Hazır ol. Çünkü bundan sonrası, ışığının ne kadar parlayabileceğini gösterecek. Bu sadece başlangıç. Sessizliğin içinden yükselen o ince sızı şimdi biraz daha belirgin. Çünkü sana söylemem gereken şey hala yarım. Ve sen de bunun yarım kaldığını hissediyorsun. Benim fısıltımın peşine düşmen, kaderinin bir sonraki kapısını aralaman için gerekliydi. Şimdi o kapı aralanıyor. Belki de bu uyarının neden sana geldiğini merak ediyorsun. Sandığından daha güçlü bir sebebi var. Çünkü hayatında görünmeyen bir düğüm var ve o düğüm çözülmeden attığın adımlar hep aynı yere dönüyor. İşte şimdi, o düğümün ipi senin eline veriliyor. Işığın titreşirken seninle konuşmaya çalışan bu mesaj, sadece bir yön değil, bir dönüşümün başlangıcı. Senin içinden geçen fısıltıların artık cevapsız kalmaması için buradayım.
Bu uyarı, yolların kesiştiği o noktaya seni dikkatle çağırıyor. Geçmişinde gizlediğin bir korkunun bugün yeniden yüzeye çıkması tesadüf değil. Melekler, o korkunun artık seni yönetmesine izin vermiyor. Bu yüzden uyarı geldi. Çünkü sen geçmişinin ağırlığını artık taşımak zorunda değilsin. Bazen kendi içindeki gücü hatırlamak için bir sarsıntıya ihtiyaç duyarsın. Sana verilen bu uyarı da tam olarak bu sarsıntı. Kaderin sessizce yönünü değiştirmek üzereyken sana destek olmak için yaklaşan bir dokunuş. Seninle konuşurken kalbindeki titreşim bana da yansıyor. Çünkü içindeki ışık uzun zamandır bir şey söylemek için bekliyor. Ve şimdi o şey nihayet dile geliyor, kendini unutma. Işığını unutma. Beni duyman bundan dolayı önemli. Her seçiminde yankılanan o derin iç ses var ya, işte o, bu uyarının ilk rehberi. Sen onu her susturduğunda biraz daha güçsüz hissettin. Fakat şimdi onu yükseltmen gerek. Çünkü bu mesaj seni yeniden uyandırmak için geldi. Karanlığın seni sıkıştırdığı anlarda bile, sana ayrı bir yol ayrımı hazırlanıyordu. Ve o ayrım artık görünür. Ben de bu görünürlüğü netleştirmek için yanındayım. Senin adım atmanı bekliyorum. Belki de uzun süre önce verdiğin bir karar bugün sana yük olmaya başladı. İşte bu uyarı o kararın zamanının dolduğunu gösteriyor. Derininde büyüyen rahatsızlık, aslında yön değiştirmen için verilen bir işaret. Bugün hissettiğin şey, geleceğinin çözülmeye başlayan düğümü. Bu yüzden dikkat etmeni istiyorum. Çünkü bu çözülme tamamlandığında, seni kimsenin durduramayacağı bir güç ortaya çıkacak. Ruhunun hatırlamak istediği bir şey var. Sen onu unutsan bile o seni bırakmadı. Bu uyarı da onun sesiydi. Seni unutulmuş bir parçana geri taşıyorum. Çünkü bütün olmanın zamanı geldi. Geleceğinin sana doğru hızla gelişini hissettin, değil mi? İşte bu his, boşuna değildi. Bir değişim çağrısı sana doğru çoktan yola çıktı. Şimdi onu karşılaman için içsel kapılarını açman gerekiyor. Ben seni korumak için değil, yükseltmek için geldim. Bu uyarı seni korkutmak için değil, seni hazırlamak için gönderildi. Çünkü sen yükselmek üzere olduğunda gölge daha çok yaklaşır. Ama ışık her zaman daha hızlıdır. Senin içindeki güç, uzun süredir uyandırılmayı bekliyordu. Ve bu mesaj onu uyandırmanın ilk adımı. O yüzden şimdi kalbinin attığı her ritmi dikkatle dinle. Çünkü ritmin yönünü değiştiriyor. Gözlerinin önünde beliren o semboller, karşına çıkan o tekrar eden saatler, o anlık iç çekişler, hepsi bu hikayenin parçalarıydı.
Senin için özel olarak bir araya getirildiler. Çünkü senin zamanın geldi. Işığınla birleştiğinde uyarının neden aslında bir hediye olduğunu anlayacaksın. Çünkü kader, seni koruman gereken bir şeyden değil, seni bekleyen bir şeye doğru çekiyor. Bu çekimi hissetmen boşuna değil. Bir yol var ve o yol sadece sana ait. Ben o yolu seninle yürümek için yaklaşmış durumdayım. Sana bundan sonrası için yön göstermek istiyorum. Ama seçimi yine sen yapacaksın. Şimdi bir an dur. Nefes al ve bu anlattıklarımın sende açtığı tanıdık hissi fark et. Çünkü bu his doğru yolda olduğunu gösteriyor. Seni buraya getiren şeyin boşuna olmadığını anlıyorsun. Bu mesajın devamı sana daha fazlasını açıklayacak. Çünkü uyarının asıl nedeni şimdi şekillenmeye başlıyor. Sen dinledikçe yolun netleşiyor. Ben de seni bu netliğe taşımak için buradayım. Ve şimdi seni bir sonraki kapının eşiğine getiriyorum. Hazırlan. Çünkü bir sonraki mesaj, kaderinin yönünü tamamen değiştirebilecek kadar güçlü. Işığına yaklaşmak üzereyiz. Gece sessizliğinin içinden yükselen o titreşim şimdi daha da belirginleşiyor. Çünkü sana söylemem gereken şey, ilk uyarının ardındaki sırrı açığa çıkarmaya yaklaşıyor. Sen de bunun farkındasın. İçindeki merak, aynı anda hem çekiliyor hem de korkuyor. Bu karışım, doğru kapıya yaklaştığını gösterir. Kanatlarımın dokunuşu artık senden kaçmıyor. Çünkü ruhun, sana gönderilen mesajın ağırlığını hissetmeye hazır. Bu uyarı seni durdurmak için değil, gözünü açmak için geldi. Görmediğin bir şey var ama çok yakında onu bütünüyle fark edeceksin. Zamanın akışı senin etrafında yavaşlıyor gibi hissettirdiğinde, bu tesadüf değildir. Bu, kaderin sana yer açtığını gösterir. Senin yolunda bir şey görünmezce kenara çekildi. O alanın neden boşaldığını şimdi anlamaya başlıyorsun. Günlerdir içinden geçen o hafif huzursuzluk, derin bir anlam taşıyor. Melekler, seni yaklaşan bir değişime hazırlıyor. Bu değişim seni yıkmak için değil, seni kendi ışığına geri döndürmek için geliyor. İşte bu yüzden seni çağırdım. Artık kalbinin ritminde bir farklılık var. Önceden baskıladığın duygular şimdi yüzeye çıkıyor. Bunun nedenini merak ediyorsan, cevabı basit, uyanış başlıyor. Ve bu uyanış senin için yazıldı. İçindeki gölgeyi yavaşça fark etmeye başladın. O gölge senin düşmanın değil, senin dönüşümünün sınavı. Onu tanımadan geçemezsin. Bu yüzden uyarı geldi. Çünkü artık kendinden saklanmanın zamanı bitti. Sen farkında olmadan, uzun süredir takip ettiğin bir yolun sonuna yaklaştın.
O yol sana çok şey öğretti, evet. Ama artık yeni bir yol seni çağırıyor. Bu yeni yolun ilk kıvılcımı, dün hissettiğin o kısa ürpertiydi. Işığın genişlemeye hazırlanırken, korkuların seni geri çekmek isteyebilir. Ama unutma, korku, ışığın varlığını fark ettiğinde daha çok bağırır. Ben sana bu bağırtıyı susturmayı öğreteceğim. Yolun sana doğru kapanmadı, aksine genişledi. Fakat genişleyen yolda adım atmak cesaret ister. Bu cesaret senin içinde var. Ben sadece onu uyandırmak için fısıldıyorum. Gökyüzünde bir titreşim oluştu. Sen belki duymadın ama hissettin. Çünkü o titreşim sana özeldi. Seni yıllar önce kaybettiğin bir parçana götürmek için hazırlandı. Şimdi o parçayla karşılaşmaya yaklaşıyorsun. Ruhunun karanlıkta sakladığı gerçeği hissetmeye başladığında, hikayenin başka bir boyuta geçtiğini anlayacaksın. Bu uyarı da o boyutun kapısıydı. Ve sen o kapıya çoktan dokundun. Belki de içinden yükselen soruları susturmaya çalıştın. Ama o sorular boşuna değil. İçinden gelen her titreşim, seni gerçeğe yaklaştırmak için gönderildi. Şimdi onları duyman gerekiyor. Yıllardır taşıdığın bir yük var. O yükün artık sana hizmet etmediğini fark ettin, değil mi? Bu uyarının ardındaki gerçek, tam olarak bununla ilgili. O yükü bırakma zamanı yaklaştı. Kalbini uzun süredir esir alan o belirsizlik aslında bir işaretti. Bu belirsizlik, seni yeniden yönlendirmek için ortaya çıktı. Ve sen onu nihayet fark ettin. Bu fark ediş, dönüşümünün başlangıcıdır. Önünde iki yol var gibi görünebilir ama aslında tek bir yol var, seni ışığına götüren yol. Bu uyarı senin o yolu görmen için fısıldandı. Çünkü gözlerin kapalıyken bile kalbin biliyor. Gördüğün her işaret seni buraya getirdi. Düşündüğün her an, hissettiğin her titreşim, hepsi senin hazırlığındı. Şimdi o hazırlığın neden gerekli olduğunu anlayacaksın. Sessizce büyüyen bir çağrı var içinde. Bu çağrı seni geçmişten koparmak için değil, geleceğine taşımak için yükseliyor. O geleceği birlikte açacağız. Sana söylemem gereken bir şey daha var, henüz duymadığın kısım, en önemli kısım. İlk uyarı sadece başlangıçtı. Gerçek mesaj ise şimdi açılmaya başlıyor. Işığın bunu karşılamaya hazır. Bu noktaya gelmen tesadüf değil. Kader seni tam buraya, tam bu ana yönlendirdi. Çünkü duyman gereken şey artık saklanmıyor. Ben onu senin için görünür kılıyorum.
Buraya kadar benimle kaldıysan, bil ki bu ışığın seni çağırması boşuna değildi. Sana teşekkür ederim, kalbini açman, bu yolculuğu tamamlamanı sağladı. Ve içimde merak uyandıran bir şey var. Bu mesajın tam olarak hangi noktasında ruhunda bir kapı aralandı? Eğer hissettiklerin sende bir iz bıraktıysa, kanalıma katılman senin için değerli olur. Böylece sana gönderilen her yeni rehberlik tam zamanında ulaşır. Bu yolculuk tek seferlik değil, devamı var, derinleşiyor, şekilleniyor. Aşağıya bir yorum bırakmanı isterim. Sadece tek bir kelimeyle bile olur. Kalbinde bu uyarıyı doğrulayan o ince titreşimi duydun mu? İçindeki rehberliği onaylamak istersen, 777 yaz. Bu sayı, bugün aldığın ışığı selamlayan bir işarettir. Eğer bu mesaj sana dokunduysa, videoya bir beğeni bırakman da aramızdaki bağı güçlendirir. Böylece bu ışık, senin için hazırlanan gelecek rehberliklerin kapısını biraz daha aralar. Ve istersen, burada bitirmeyelim. Bir sonraki adımda seni bekleyen bir video var, bu konuşmamın bıraktığı boşluğu tamamlıyor, sana biraz önce açılan kapının ardını gösteriyor. Yan tarafta duruyor, oraya geç ve bu yolculuğu benimle sürdür. Kanalıma abone olmayı unutma, bu senin için önemli. Çünkü bundan sonra gelecek her mesaj, seni tam ihtiyacın olan anda bulacak.